Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Age of History 3'ün ikinci bölümündeyiz. <clears throat> Evet, artık daha seri video atmaya başladım. Şimdi en son nerede kalmıştık? Dur, ordu bakımına düşük vere... Yok, savaşırız biz. Birazdan savaşa gireriz. Buranın asimilasyonunu yapmamışız. Evet, asimilasyon. Öğrendim. Yanlış öğrenmediysem. Şimdi bayağı bir paramız var. Bu parayla ne yapsak? Ekonomiye yatırım yapabiliriz. Asker basabiliriz. Teknolojiye yatırım yapabiliriz. Neye yatırım yapsak? Zor. Şunu bir düşük tutalım. Biz ekonomiye yatırım yapalım. Şimdi bizde en çok kağıt üretiliyordu. Evet, kağıtlar burada. Hepsini maxlayacağım. Bakalım maxlayabiliyor mu? Hop hop hop. Para çok, çok da azalmıyor lan. Ha, hepsini maxladım. Şimdi kağıttan sonra bize en çok ne kağıttan sonra en çok ne para ediyormuş? Çelik üretiliyor mu? Hayır. Çelik, ondan sonra şeker üretilmiyordur. Hem bakıyorum kakao üretilmiyordur. Tütün. Aa. O zaman ipek. İpek yakınlarımızda üretiliyor ama bizde üretilmiyor. Gümüş. Ha, gümüş üretiliyor iki tane. Tamam. Aslında bir saniye ya. Dur, ben niye yeni şey arıyorum ki? Benim bir tane taktiğim var. Gerçi taktik değil de. Böyle yapınca daha güzel oluyor. Şimdi bana bir tane kağıt üretilen yer lazım. Ha. Burada kağıt üretiliyor mesela. En çok bizde hangi kağıt para kazandırıyor? Heh. Buradan gelir diyorum. Burada kağıt üretilmiyordur. Şimdi bir saniye. O zaman şöyle yapacağız. En alta gel. Gel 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 gel. Şimdi hangisi daha çok 21 lan? Bu açık kalmış. Baya para kasmışız. Şu anda en büyük 30, 32, ha 36. Aa lan, burada üretiliyormuş. Buraya deli gibi yatırım yapacağız. Nasıl mı? Bir sürü bina üreteceğiz ekonomiyle ilgili. Şimdi demir yolları, inşaat, ticaret, fabrika, manufakturı, atölye, pazar, gıda pazarı, mekanize çiftlik, sulama, rüzgar değil. Tamam, bitti. Ve <clears throat> bayağı bir büyüme oranına basacağız. Böylece daha fazla ekonomiye yatırım yapabiliriz. Böylece burada aha, bak şey de yapalım. Altyapı. O ne lan? Gözü kara çağ ne lan? Neyse, her şeyden basıyoruz. Burası deli gibi para üretecek. Zaten bayağı üretiliyor ama git git bak, oha. Bak 2,5'tan 3,5'a çıktı. Bak bak. Ha, altın çağa girdik. Refah olarak. Artık bir refahımız düzelmiştir inşallah. Hala zor durumda ya. Yeter.
Bu ne? Olsun. Deli gibi para kasıyoruz. Aha dur. Aa, rakipleri seçelim. Birleşik Krallık, Rusya, Fransa. Fransa'ya yakında dalacağım ama biraz bayağı asker basmam lazım. Aa, ben vasal alayım. Dur, bunu neye basacağımı biliyorum. Şimdi başkenti yükseltelim ki araştırma yapabilelim. Evet, bayağı bastım. Şu anda 74'e kadar yapabiliyoruz. O yüzden <clears throat> bayağı bir akademi inşa edelim. Bir tane bayağı ürettim. Bu arada ben bu askerleri yükselttim ya. Öf, güzel. Dur bakayım. 75. Şu an herkesle aynıyız. <clears throat> Evet. Akademi. İki tane bastım. Güzel. Bakayım. Oha. Bunlar bayağı yapmış ya. Biz birazcık da askeri akademiye basmalıyız. Bayağı görevler tıkır tıkır geliyor. O ya yeter, tam bitiriyorum, iki tane daha geliyor. Bitmiştir artık umarım. Oh tamam. <clears throat> Oyun kaydediliyor. Tamamdır. Şimdi biz ne yapacaktık? Heh, bir tane daha basayım. Hatta direkt bas ya. Heh. Ya basmasan da olurmuş o kadar. Şimdi birazcık daha askeri akademiye basalım. Bir tane basmışız. Baksana şakır şakır paralar geliyor. Lan heh. <clears throat> Herhalde en çok parayı biz şey yapıyor. Ne oluyor lan? Tamam. Yani deprem oluyor falan sandım. <clears throat> Tamamdır. Şimdi yavaştan asker basmaya başlayalım lan. Bizde asker yok mu? Heh, buradalar. Şimdi ilk kime dalsak? Fransa mı, Avustralya, Macaristan mı? Macaristan mı? Bakıyorum kimin 271 466. Bu daha iyiydi. Dur bakayım ittifak. Lan bunlar ittifakmış zaten. Yani buna dalarsak buna da dalmış oluyoruz. O zaman ben biraz vasal alayım. Mesela şu Mısır'ı kendime vasal alayım. Hadi yürü, Mısır'ı almaya gidiyoruz. Gidiyorlar değil mi? Evet. Mısır'ı vasal, oradan Hicaz, Şebel, Necd. Çünkü vasallar da bize desteğe geliyor. Libya. Libya nasıl vasal değil ya? İtalya bayrağı var. İtalya'nın bir tane vasalı kaçmış herhalde. Bir tanesi isyan falan başlatmış. Şimdik Mısır gel. Savaş ilan et. Yüksek para ver. Ben kendim bile alabilirim belki. Ya İtalya gelene kadar. Ne oluyor ya? Değişik sesler geliyor.
Şimdi <clears throat> böyle teker teker alıyorum. Bayağı oldu. Ve tamam. Şimdi bunları vasal yapacağız. Kukla devlet. Çünkü burayı almak hiçbir işe yaramaz. Sonra başka ne yapam? Savaş tazminatı al. Her şeyden basıyorum. Bunu değiştirme. Şimdi şu şebeli almayayım dur. Sadece vasal ve savaş tazminatı alıyorum. Şebeli yapacağım daha sonra. Evet, Mısır artık Alman vasalı. Çünkü Fransa savaşmak için yani adam çok da yokmuş lan. 1, 2, 3, 4, 4, 8, 12, 16, 17, 18, 19. 19 tane vasal var. Düz 20 yapalım. Vallahi zor. Bu arada bir bakalım. Fransa bizden az üretiyor. Ya bu Birleşik Krallığı neden teknolojisi bu kadar az? 68 ne? Ruslar, Osmanlı az üretiyor. Osmanlı 74'te biz 75'teyiz. Bir ara onlar da savaş geç onu vasal yapamayız kolay kolay. Puan yetmez. Şimdi danışman gitmiş. Askeri danışman. Gelin kurudu be. Buradan hemen başkent çok güzel konuştum. Tamam, bu yeter. Biraz da generaller için askeri akademiye basalım. Çok sıkıldım. Aa, lan ben şunu şu askeri düşük vereyim. Veya ben daha fazla vasal almak yerine bayağı bir ordu basabilirim ama ne kadar basacağım? 200, 300. O kadar sınırım var mı benim ya? Bakıyorum ama buranın komutanı yok. Danışman yine gitmiş iki tane. Ne? Yine gitmiş bir tane. Bakalım bizim sınır 174 mü? He. Bu güzel olmadı. Neyse onu arttırabiliyoruz diye biliyorum. Bu onu arttırıyor diye biliyorum da. Yani ne kadar lan? Çabuk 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 ama asker. Bu kadar askerle girebilir miyim? Riske de atasım yok ya. Denesem. Birazcık daha asker basayım. Kredi alayım, kredi. Al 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 al. Bas asker, bas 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 bas. Şöyle 20 10 20 yapabiliyor muyum? Hiç yoktan iyidir. Şöyle 48 tane asker bastım. Basamadım o kadar. Param yetmedi. Hadi. Kaç tane var? 66. Ya denesem hiç riske atasım da yok ya. Zor bir karar.
Ama Almanların da bir ay Almanya. Ulan hazır böyleyken bir dalsam mı? Hazır askerleri azalıyor. Kaçtalar? 52. Boş ver ya. Biraz düşündüm de. Lan. Oğlum Fransa. Şuralardan alayım ya. Ha. Çok kötü bir görüntü olacak. Ha sen ne yaptın ya? Şuraları da alaydın ya. Af. Neyse dur bakayım, bunların şeyi ne zaman bitiyor? Ekonomi. Yok ben Avustralya Macaristan'a ilan edeceğim savaşımı da. Bakayım dur, 100'e 200, 300'e 400. Yok buna edeyim. Bunların ne zaman bitiyor? 91'de. Oha. Bunlar yeni imzalamış ya. Savaştan yeni çıkmışlar. Yorgunlardır. Heh, biraz tehlikeli bir hamle yaptım ama. Hadi gazamız mübarek olsun. Hadi. Dur biraz yavaşlatalım. Şu anda bayağı öndeyiz. Galipsiz barış verebilirim her an. Hızlandırıp bu da biraz çok yavaş oldu. Bak İtalya'nın yardımıyla da. Dur bakayım, puanım yeterse Avustralya Macaristan'dan da biraz toprak alacağım. Bakalım yetiyor mu? Buranın hepsini alayım. Bakalım ne kadar puan kaldı. Şimdi şöyle şuraları alayım. Mesela oraları da şimdi işgal edeceğim de. Dur, çok kötü bir görüntü oldu. Tamam, böyle bir şey iyidir. Tamam, o zaman oraları da hemen alayım ben. Şurada bir tane asker var ya. Hop. Tamam ya, bu kadar yeterli herhalde. Evet, bu kadar yeterli. Öner diyor. Direkt vasalları mı alsam lan ben bunun? Bakayım, vasalsız bırakayım bunu. He, daha sonra toprak almak için yine ilan ederim savaşımı. İki tane bıraktım. Tamamdır. Bayağı bir vasalım oldu. Şimdi bu vasallardan para alma vakti. Birden kukla devlet. Ya köpekler korkutuyor bende. Hepsinden yüksek para al, düşük şey al asker. Oh, bayağı bir para olacak. Biz dünyada da ikinci olduk bu vasallar sayesinde. Prestijimiz arttı.
Hop hop, tamamdır. Bir de şu askerlere düşük para verdim mi? Kredileri de ödedim mi? Ama kredileri şu an ödeyemem. Ben niye buraya attı ya? Rastgele veriyorum. <clears throat> Şimdi şu kredileri bir ödeyeyim bakayım. Birazcık param biriksin, hemen ödeyeyim. Evet arkadaşlar, kredileri de ödedim. <clears throat> Bu bölümlük bu kadar. Bir sonraki bölümlerde görüşürüz. Bay bay.